Evet değerli izleyenler, Hayalimdeki Otomobil kanalına hoş geldiniz. Formula 1'de gerçekleşen çok ilginç bir takım değişiklikleri, efendim işte trendleri buyurun burada mercek altına alalım. Her zaman olduğu gibi rakamlarla, verilerle konuşalım, olayı bir netleştirelim. Biliyorsunuz yılın başında herkes beklendiği gibi bu sene McLaren bir şampiyon çıkarırsa bu şampiyon büyük ihtimalle Lando Norris olacak diyordu. Ancak sezonun daha erken sayılabilecek bir aşamasında ağırlık ve işte çoğu ne diyelim gözlemcinin tercihi Piastri'ye kaymış durumda. Burada Piastri mi parladı, Lando Norris'e mi bir şeyler oluyor? Buyurun bunu bir ele alalım, bunu bir yakından inceleyelim. Şimdi özellikle tabii Lando Norris'in geçen yıl ve bu yılın başında kendisini ön plana çıkartan özelliği sıralama turlarındaki hızıydı. Formula 1'de ta bu iş ilk başladığı günden beri bir takım pilotlar yarışta en hızlı pilot olmasalar bile o tek bir tura çok iyi konsantre olup mükemmel bir tur çıkararak çok fazla pole position elde edebiliyorlar. Norris de böyle bir pilottu. Pilottu diyorum çünkü o özelliğini biraz kaybetti. Ve tabii bu günümüzde çok çok önemli çünkü malumunuz devamlı şikayet ettiğimiz bir konu var. Bugün artık Formula 1'de yeterince geçiş olamıyor. Önde başlayanın kazanma ihtimali çok yüksek. Birinci, ikinci, üçüncü sıradan başladıysanız şansınız çok yüksek. Onların gerisindeyseniz işiniz bayağı zor. Tabii Norris de çok iyi sıralama turları çıkarttığından dolayı, yarışlara genelde çok önlerden başladığından dolayı, bir de üzerine McLaren'in yarışta lastiklerini çok az yorduğu, çok az aşındırdığı dikkate alınırsa şampiyonluğa en yakın aday olarak görünüyordu. Şimdi o şeyini, o özelliğini ilginç bir şekilde kaybediyor. Ve bakın şöyle kaybediyor. Şimdi ortalamada sezonun başından şu ana kadar yapılan bütün efendim antrenman ve sıralama turlarını bir bütün olarak baktığımızda hala takım arkadaşının önünde. Şu anlamda ısınma ve sıralama turlarını topladığınızda toplam 62 tane böyle seans yapılmış. Bazen biliyorsunuz bir hafta sonu iki tane yarış oluyor. Bir sprint oluyor, bir ana yarış oluyor. Sprint için sıralama turları yapılıyor. Ana yarış için sıralama turları yapılıyor. Bir de tabii antrenman turları var. Hepsini topladığınızda böyle sıralama artı antrenman turu 62 tane seansa bölünmüş. Bu 62 tane seansın 36'sında Norris önde. Yani %50'den daha fazla bir oranda Norris daha hızlı. Ama bakın şöyle çok ilginç bir başka istatistik karşımıza çıkıyor. Q1 ve Q2'ye baktığınızda Norris'in avantajı çok bariz belli olmakla beraber Q3'lere odaklandığınız zaman orada Piastri çok daha hızlı. Toplam 12 tane Q1'in 9'unda Norris takım arkadaşından daha hızlı.
12 tane Q2'nin 8'inde Norris takım arkadaşından daha hızlı ama işte o en önemli Q3'e baktığınız zaman, yarışa nereden başlayacağınızı tayin eden o Q3'lere baktığınız zaman orada 12 defanın 8'inde Piastri Norris'i geçmiş. Ve burada Piastri tam anlamıyla Norris'in hatasıyla rakibini geçiyor. Norris pisi pisine geçiliyor desek abartmış olmayız. Bakın mesela bunun çok güzel bir örneği Kanada. Kanada'da birinci ısınma turunda, birinci antrenman turunda Norris 0.5 daha hızlı. İkincisinde 0.41 daha hızlı. Üçüncüsünde 0.7 daha hızlı. Q1'e geliyoruz. Norris yine daha hızlı ama Piastri aradaki farkı biraz kapatmış doğal olarak. 0.113 saniye daha hızlı Norris. Q2'ye geliyoruz. 0.116 saniye daha hızlı Norris. Q3'e bir geliyoruz. Q3'te yaptığı hatalarla Norris Piastri'nin 0.5 saniye gibi çok ciddi bir marjla gerisine düşüyor. Yani resmen adam çok kasıyor. Artık panik yapıyor diyeceğim, yani haddim olmayarak diyeceğim tabii. Ama yani bu işi benden çok daha iyi bilenlerin gözlemi bu. Biraz fazla kasıyor, biraz fazla zorluyor ve yaptığı hatalar neticesinde işte bu sezon puan sıralamasında da takım arkadaşının gerisine düştü. Şimdi ilave olarak yarışlarda da çok fazla kastığını görüyoruz Lando Norris'in. Mesela bu sezon açık ara en fazla dışarıdan geçiş hamlesi, virajlarda dışarıdan rakibini geçmeye çalışan hamleleri yapan isim Lando Norris. Devamlı olarak dışarıdan geçiş yapmaya çalışıyor. Geçemeyeceği pozisyonlarda rakibini geçmeye kalkışıyor ve zaten Kanada'da tabii rakibine çarparak burada artık bu iş ayyuka çıktı, geleceğiz ona da. Mesela Miami'de şöyle çok güzel bir gözlem yaptı. Hangi yorumcu bilmiyorum, yani çok fazlasını okuduğum, seyrettiğim için, kimini de böyle biraz kafam dağınık izlediğim için unuttum şimdi hangi yorumcu bunu söylemişti ama demişti ki şimdi hem Piastri hem Norris Verstappen'ı geçtiler ve aynı sayıda tur gerisinde kalıp geçtiler. İşte toplam kaç turda geçtilerse. Ama Piastri bir tek hamle yaparak geçti. Norris 5, 6, 7 defa geçmeye yeltendi, geçemedi. Geçemeyeceği pozisyonlarda kastı. Bunların her biri potansiyel olarak bir kaza. Bunların her biri lastiğinizi aşındıran gereksiz bir hareket. Bu şekilde aynı zamanda da zaman da kaybetti. Ve de lastiklerini aşındırdı ve de risk aldı. Ama sonuçta yine yani nerede artık geçeceği varsa döndü dolaştı orada geçti. Piastri ise hiç zorlamadı. Gerçekten öyle oldu. Şimdi bir de bakın şöyle bir olay daha var.
McLaren'in süspansiyonu gerçekten çok olağanüstü tasarlanmış bir süspansiyon. Bu süspansiyonun bütün teknik detaylarına girmek için bir video bile yetmez ki bu videonun zaten konusu o değil. Ama bu ön süspansiyonda bir anti-dive özelliği olduğundan daha önce bahsetmiştik. Anti-dive'ı çok kısa hatırlatmak gerekirse, anti-dive pek çok arabada belli oranda var ama en fazla McLaren'de var. Anti-dive da şu demek, siz fren yaptığınız zaman arabanın burnunun öne yatma eğilimi ne kadar azsa o arabada o kadar çok anti-dive oluyor. Anti-dalma demek anti-dive, o kadar çok anti-dalma özelliği oluyor. Eğer bir arabanın süspansiyonu, ön süspansiyonu %100 anti-dive özelliğine sahipse o arabanın fren yaptığınız zaman yayları hiç olmasa bile ya da yaylar aşırı derecede yumuşak, parmağınızla basıp aşağı iteceğiniz kadar yumuşak bile olsa en azından teoride fren yaptığınız zaman o arabanın burnu öne yatmıyor. Çünkü araba o gücü süspansiyonuna değil şasesine aktarıyor. Şimdi hiçbir arabada tabii Formula 1'de %100 anti-dive yok. %50 anti-dive varsa arabanın burnu eğer hiç anti-dive özelliği olmasa öne örnek veriyorum işte 12 milim dalacaksa %50 anti-dive özelliği olan bir arabanın burnu öne 6 milim dalıyor. Şimdi yalnız anti-dive'ı bu şekilde izah ettiğiniz zaman çok güzel bir özellik. Ön lastikleri yüklemiyorsunuz. Arabanın işte dalmasını engellemek için çok sert bir süspansiyon koymak zorunda kalmıyorsunuz. Araba doğal olarak az öne dalıyor. Az öne daldığı için de aerodinamik platformu çok stabil. Arabanın altının yerden yüksekliği hep sabit kalıyor. Arabanın hava içinden geçerken açısı hep sabit kalıyor. Şahane bir şey. Evet, gerçekten de öyle. Ama tabii şöyle bir handikapı var. Tabii her türlü tasarım kararı bir handikapı da beraberinde getiriyor. Bir tavizi de beraberinde getiriyor. Anti-dive oranını arttırdıkça pilot ön lastiklerde ne olduğunu pek bir hissedememeye, arabanın nerede kayacağını çok bir kestirememeye başlıyor. Ve anti-dive özelliği fazla olan arabalarda çok fazla arabaya yüklenmeden, çünkü araba kaymadan önce size işaret vermeyeceği için bir anda arabayı kayarken bulabilirsiniz. Arabayı çok fazla zorlamadan özellikle viraj içinde, virajın o orta kısmında hızınızı bir tık düşürerek gitmeniz gerekiyor. Şimdi Piastri buna çok güzel uyum sağladı. Norris ama devamlı olarak bundan şikayet ettiği için McLaren yeni bir süspansiyon tasarımını en son Kanada yarışından önce iki pilota da denetti. Vallahi bakın şöyle çok ilginç yorumlar yaptılar. Şey dedi ki Piastri, olur ama ben eskisiyle alıştığımla devam edeyim, bu da kötü değil. Andrea Stella da dedi ki nette baktığınızda bize bir artı getirdi. Yani net etkisi negatiften çok pozitif oldu. Ama Piastri çok tercih etmedi alışkanlıklarından kaynaklı olarak. Ama Oscar bunu Lando Norris bunu tercih etti. Lando Norris bu yenilenmiş ön süspansiyonla yarışa çıkmayı tercih etti dedi. Şimdi Norris bu süspansiyonla yarışa çıktı ama ondan sonra da tabii bu abuk hareketi yaptı.
Takım arkadaşı Piastri'yi geçmek için hiç geçilmeyecek bir yerde çok saçma sapan bir hareketle arkadan takım arkadaşına çarptı. Takım arkadaşını da yarış dışı bıraksa gerçekten çok büyük bir facia olacaktı. Sadece kendi yarış dışı kaldı. Yani orada gerçekten sizlerin de gördüğü gibi hiç öyle geçilecek bir pozisyon yoktu. Ben biraz okumaya çalıştım niye orada o hamleyi yaptı diye. Yarışı izlerken benim de ilk tepkim böyle yorum yapanların da genelde yorumu şu şekilde oldu. Şimdi her zaman dışarıdan geçmeye çalıştığı için yine dışarıdan bir geçiş hamlesi yapmaya kalktı ama dışarıdan demeyelim ona, daha ziyade şu, Piastri'nin tribünlere doğru bir hareket yaparak o tarafı kapayacağını tahmin edip Piastri'nin kapatacağı tarafın aksi taraftan, yani çimlerin, işte bu resimde çimlerin olduğu taraftan geçersem Piastri'yi gafil avlarım şeklinde düşündü. Ancak tabii evdeki hesap çarşıya uymadı ve bu şekilde baktığınızda direkt olarak takım arkadaşını arkadan bindirdi. Yani yine net olarak gereksiz kasma, gereksiz panik yapma, şimdi geçtim geçtim yoksa hayatta geçemeyeceğim stratejisini görüyorsunuz. Zaten de bu yarıştan önceki bir takım yorumlarında da Lando Norris'in bir miktar kendine güven eksikliği seziliyordu. Yani bunu yorumlayıp da bu sonuca varmanıza gerek yok. Açıkça bunu söylüyordu. Ya gerçekten en hızlı ben miyim, ara ara şüpheye düşüyorum falan filan gibi ifadeler kullanıyordu. Yani bir miktar adamın kimyası bozuldu net şekilde. Ben valla bir oran ortaya koyacak olursam bu sezon şampiyonluğa en yakın adayı net şekilde Piastri olarak görüyorum. Bence bu sezon %50 ihtimalle Piastri, %30 ihtimalle Norris, %20 ihtimalle de Verstappen şampiyon olur. Verstappen'ın şampiyon olma ihtimaline ben kendi adıma %20 veririm. %0 vermem, %50 de vermem. Ama hala daha bir şansı var. Eğer bir şekilde Red Bull iyi bir güncellemeyle aradaki farkı bir tık daha kapatırsa zor olmakla beraber bir şansı var. Bir de tabii yani bu iki takım arkadaşı tekrar çarpışabilir. Her ne kadar bu olanlardan ders çıkardıklarını varsayıyorsak ve bir daha böyle bir şeyin olmayacağını ümit ediyorsak da bir iki defa daha bu çarpışmaları görebiliriz, belli olmaz. O yüzden Verstappen'a bir miktar şansı ben kendi adıma açıkçası tanıyorum. Ama an itibarıyla olayın gidişatı bu şekilde. Piastri tamamıyla psikolojik avantajı eline geçirmiş durumda. Tamamıyla moralman bir üstünlük kurmuş durumda. Hiç panik yapmadan, istifini bozmadan, bir şeyleri değiştirmeden, yeni setupları çok bir efendim denemek zorunda kalmadan, elinde ne varsa ondan maksimum faydalanarak çok güzel bir tempo tutturdu. Lando Norris'in tekrar eski seviyesine kavuşması, eski sükunetini yakalaması biraz zor olacak gibi görünüyor. O yüzden ben Piastri diyorum. Pek çok diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.